Merhaba arkadaşlar. Ahmet Dayı'nın Lezzetleri kanalına hoş geldiniz. Ben bugün patlıcan, biber, patates kızartacağım. Alanya'da buna yoğurtlama diyorlar. Sarımsaklı yoğurt yapacağım üstüne güzelce ne? Afiyetle yiyeceğiz arkadaşlar. Anlatabildim mi? Evet, patlıcanı şöyle pijamalı vaziyette soyuyorum. Tamam mı arkadaşlar? Bakın. Patlıcan soymak kolay. Görüyorsunuz. Hop, tamam. Ondan sonra bunu güzelce ne şöyle burada ikiye bölüyorum. Bir de böyle bölüyorum. Şöyle. Bu kadar. Tamam mı arkadaşlarım? Çünkü patlıcan kızarınca küçülüyor ya biraz. Bunun için şunu da şöyle yaptık. Bir de böyle yaptık. Evet. Patatesleri de buna yakın bir şeyler yapacağım. Ondan sonra kızartma sırasında görürsünüz arkadaşlar. Bu biraz uzun iş oluyor ama ben böyle kısa kısa göstereceğim size. Hafiften tuz da atacağız tabi bunlara. Az sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, yağımı koydum. Patlıcanım, patatesim, biberim. Şimdi az sonra da sarımsak soyacağım. Sarımsaklı yoğurt yapacağım arkadaşlar. Ondan sonra bitti mi afiyetle yiyeceğiz. Az sonra görüşürüz. Şimdi burada cazırtı cuzurtu çok çıkacak biliyorum. Onun için sizi rahatsız etmeyeyim. Görüşmek üzere. Bu kolay bir yemek değil ama ben ara ara gösteriyorum. Yapsanız yerseniz lezzetli olduğunu görürsünüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle tabak tabak yapıyorum. Her kişiye bir tabak. Tamam mı? Ona göre herkes az yoğurt, çok yoğurt nasıl isterse. Tamam mı? Bu Alanya'nın meşhur yoğurtlama diye lokantalarda söylüyorlar. Ben de bir iki sefer yedim, hoşuma gitti. Bilhassa ben patates ve kızartma türlerini çok sevdiğim için efendime söyleyeyim. Hoşuma gitti ve yapıyorum. Sizin de yapıp yemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Evet, sarımsaklı yoğurdumu da yaptım. Evet, sarımsağımı dövdüm güzelce ne. Şimdi burada karıştırıyorum. Altında tuz ve sarımsak var. Ondan sonra bunu üzerine dökeceğiz. Afiyetle yiyeceğiz arkadaşlar. O kadar. Evet. Pişince görüşelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yoğurtlamamız oldu. Üstünü yoğurdunu da koydum. Tabi bu göstermelik olarak az daha ben kendim yiyeceğim zaman koyacağım. Fazla koyarsam alttaki malzemeler görükmez. Evet. Hepinize ve hepimize afiyet olsun. Sağlıklı, mutlu, huzurlu, bol kazançlı günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Afiyet olsun herkese.